Evet. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Bugünkü konumuz dedelerinizin çok zor şartlarda çalışıp almış olduğu gayrimenkullerin miras intikalinden dolayı satışının asıl nedeni olan gelin ve damatlar.
Eyvah, yandı damat.
Şimdi bu gelinler ve damatlar kardeşleri birbirlerine düşürürler. Ve bu insanların ömür boyu küs kalmasına neden olurlar.
Gelinlere de laf ediyor ya.
Bununla, bunlara müsaade etmemek için kesinlikle kardeşlerinize ve size tasarrufa ait olan mallarla alakalı gelin ve damatları masaya oturtmamaktır.
Bunlar dış kapının mandalı mı ya?
<laughs> Şimdi esasen gayrimenkuller sadece daha iyisi alınmak üzere satılır. Onun dışında gayrimenkul hiçbir zaman satılmaz. Gayrimenkul namustur. Gayrimenkul sana hastalığında, yaşlılığında bakar. Gayrimenkulünü hiçbir zaman satma. Kardeşlerinle dört kardeş ol, beş kardeş ol. Gerekirse vakfa çevir, irad elde et, kira elde et, gayrimenkulünü geliştir. Ama her zaman bir gelirin olsun. Kimse kimseye bu dünyada üç lira, beş lira vermez, bir lira bile vermez. O yüzden sen malına sahip çık. Gayrimenkulünü hiçbir zaman satma. Şu anki ekonomik şartlar altında gayrimenkul almak o kadar zorlaştı ki bir ev, bir yazlık. Sen duacı olursun. Dua edersin.
Vallahi helal olsun, ne diyeyim.